Hepinize merhaba. Migros'a geldik şimdi. Buradan çiçek alacağız. Çiçekler indirime girmiş. 7.90'mış bunların fiyatları. %25 indirimde bir de ekstra. Fiyatları çok uygun. Şöyle menekşeler var. Menekşelerin fiyatlarını sormadım, bilmiyorum. Sukulentler var. Bunlardan alacağız. Toprakla buluşturacağız inşallah. Renkleri nasıl çıkacak hiçbir fikrim yok. Sarı gibi görünüyor genelde. Hatta şurada biraz açmaya başlamış. Geneli sarı gibi görünüyor. Şu biraz herhalde pembemsi çıkacak. Bakalım toprakla buluşturunca neler olacak. Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size Migros'tan aldığımız çiçekleri köklendireceğiz. Daha doğrusu ekeceğiz çiçeklerimizi. Az önce size Migros'tayken çekim yapmıştım. Bugün kalançoylar indirimde. Şöyle gördüğünüz gibi size göstereyim. Şöyle. Henüz daha çiçek açmadılar. Renklerini ben de çok merak ediyorum. Oradakiler genelde sarıydılar. Fakat belki dedim renkleri farklı çıkar. Değişik almaya çalıştım ama üstünde de yazmıyor. Üstünde yazmıyor. Şimdi bunu size verimli bir şekilde toprağını hazırlayacağız. Çünkü oradaki topraklar hiç güzel değildi. Ben size içinden çıkan toprağı da göstereceğim. Şöyle. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle göstereyim. Bu bizim aşağıda apartmanın dışında toprağımız vardı. Böyle ağaçların dibinden kazdım bu toprağı özellikle. Şöyle kırmızı toprakla normal toprağın karışımı bir toprak bu. Sizlerin de mutlaka evlerinin kenarında, yöresinde vardır bu topraktan. Bunun için aslında birazcık da torflu toprak karıştırmak istiyordum. Fakat hiçbir yerde torflu toprak yok maalesef. İçinde böyle çok küçük küçük minik minik taşlar vardı. Ben onları çıkarmadım süzülmesi için, toprağın böyle kaskatı kalmaması için. Bunun şöyle gösterdiğimiz toprağı aslında şurada da solucan gübremiz var şöyle. Bunu sizler normalde ne kadar diyeyim? Şu kadar falan koyabilirsiniz. Ama tabii ki biz kendimiz ürettiğimiz için ben biraz bol kullanacağım. Şöyle neredeyse 3'te 1'i kadar bir solucan gübresi koydum içine. Bir de bizim evimizde kendimiz yediğimiz muz kabuklarımız var. Onları atacağım. Muz kabukları da çok zengin.
Şöyle karıştıracağım şimdi bunu. Hatta kürekle yapayım birazcık çünkü zor oluyor. Toprağım da nemli. Solucan gübresinin de kendine özgü bir nemi var. O yüzden ben bugün can suyu kullanmayacağım. Ama siz toprağınızın durumuna göre can suyu kullanın. Yani şimdi ben buna bir de can suyu eklersem bu bitki çürüme yapar. Onu da söylemiş olayım size. Bu önemli bir bilgi. Buna çok dikkat edin. Toprağınız eğer nemliyse kesinlikle o gün ya da 1-2 gün can suyu vermeyin. Sulama yapmayın. Şöyle kabım birazcık küçük geldi ama yine de şöyle. Ben de sizinle birlikte araştırıyorum. Daha çok bilgime bilgi katmaya çalışıyorum. Evet, solucan gübresi konusunda gayet bilgimiz sağlam ama diğer bir ektiğimiz bitkiler konusunda da size birazcık bilgi vermeye çalışıyorum. Şöyle biraz da devirdik ama olsun, ondan bir şey olmaz. Şimdi göstereceğim size. Aslında şunu da şöyle koyalım, içim el vermedi. Kalmasın. Heh. Şimdi arkadaşlar bu hazır. Burada. Bunu nasıl yapsak anne? Göremiyorsun değil mi?
Görüyorum.
Biraz kalkman lazım herhalde ama. Şunları şimdilik şöyle koyayım. Şimdi göreceğiniz gibi ben size çiçeğimi çıkaracağım. Zarar da vermek istemiyorum. Arkadaşlar bu çiçeğin bir sırrı var. Bu sırrını çiçeklerimiz kuruduktan sonra, artık açtı, bitti, kuruduktan sonra sizinle tekrar ayrı bir video çekip paylaşacağım. O yüzden şimdi söylemiyorum. O başka bir videoda size göstereceğim. Şimdi bunu ben şöyle çok da zarar vermek istemiyorum. Çok seviyorum bu çiçeği.
Kökünden tut, saksıyı ters çevir.
Öyle yapacağım da. Heh. Şöyle bu toprağını kullanmak istemiyorum. Bakın. Bunu şöyle toprağından ayırmak istiyorum. Çünkü bu toprak daha çok yapay toprak. Bunlar böyle hemen, hatta bunun içinde ölü şey de olabilir. Bakteriler de olabilir. Çiçeğe zarar verecek.
Çok alma, çiçekliyken çok alma.
Evet. Şöyle alabildiğim kadar alacağım. Daha sonra zaten buna biz böcek için ayrı ilaç yapacağız hep birlikte. Yavaş yavaş hepsini size göstermeye çalışacağım. Şöyle şöyle koyalım şimdilik. Heh. Bu toprağı kullanmayacağım.
Bankacılıkta fast dönemi başladı. Artık herkes istediği gün, istediği saatte 7/24 para transferi yapabiliyor.
Şimdi bunun en önemli şeyi dibine şöyle göstereyim. Dibinde delik yok. Dibinde delik olması çok şart değil. Olursa da güzel olur suyun süzülmesi için. Ama mutlaka şöyle bolca taş koyacağız dibine. O delik görevini görecek ve su orada süzülecek. Annem kameranın arkasından işaret yapıyor her seferinde. O yüzden arada bir ona bakalım ne diyor acaba diye. Heh. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Anne görebiliyor musun? Yakından alabiliyor musun?
Gayet güzel görüyor.
Dış sesim de annem. Şimdi şöyle. Evin içinde yapmak çok zor. Havalardan dolayı maalesef ki evin içinde yapmak zorunda kalıyoruz bu çekimleri. Şöyle birazcık tabanına yerleştireceğim topraktan. Gördüğünüz gibi muz kabukları da içinde. Şöyle olacak. Bunu şimdi iş kenarlarında.
Çok kızıyorum bazen Selim'e. Yani diyorum ki kendi halinde bir avukat olsaydı ne olurdu sanki diyorum. En çok da beni bu hayata mecbur bıraktığı için kızıyorum galiba.
Bir de peşinden koştukları insanların aileleri var. Onları hiç düşündünüz mü?
Şöyle bu tarafı tamam. Bir de bu tarafını çekelim. Anne, televizyon sesi neden açık? Arkadaşlar,
Haberleri dinliyorduk.
sessiz bir ortam olunca
<laughs> Fark etmez, onlar da dinlesin, bir şey olmaz.
o kadar alışıyoruz, unutuyoruz ki gerçekten. Videonun heyecanına daldık. Televizyonun sesini açık unuttuk. Şöyle. Evet, ikinci çiçeğimize toprak kalacak mı acaba dedim ama kaldı çok şükür. Şuraya da azıcık koyacağım. Biraz bastırayım. Heh.
Evet, tamamdır.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Gerçekten. Dış ses beğendi.
Harika. Biraz bastır köküne parmaklarınla.
Annem beğendi. Bastırdım ama çok da bastırmak istemiyorum.
Hafif, hafif.
Toprak yerli toprak olduğu için donacak.
Donmasın. Sen hafifçe bastır, kök hava almasın.
Donmasın. Evet, kökü hava almasın. Annemin dediği gibi.
Şehircilik Bakanlığı bir yeni düzenleme yaptı. Resmi
Yönetmen kendisi. Şimdi bu tamam. Şimdi ben diğer çiçeğimi de aynı şekilde ekmeye devam edeceğim.
binalarda
Birinciyi size göstermek istedim. İkinciyi de ektikten sonra inşallah bunların gelişimini de göreceksiniz hep birlikte. Daha sonra buna ben yine ilaç da yapacağım. O ilacın da size sırrını vereceğim. Ama şu anda o aradığım ilacın ana maddesini bulamıyorum. Birazcık sürecek. İşte her şeyi böyle her düşündüğümüz anda yapamıyoruz maalesef ki. Ama inşallah hepsini sıra sıra sizlere aktarmaya çalışacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için, evlerinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, videolarımın devamını görmek isterseniz, bu bilgilerden yararlanmak isterseniz abone ol tuşuna basarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinize mutlu günler.
pek çok kurum bu yanlış.